Zaten zaman yok. Bir üç dakikamız falan var konuşmak için. Yani yüzümde bir virüs çıkıyor, o da böyle yapıyor işte. Bu hale getiriyor. Bu kadar. Her şey küçük bir şeyden başlıyor işte. Yani bir de burada her şeyden ağzım çok ağrıdı ya.
Uzatmayalım istersen.
Konuşacağım, konuşacağım. Bir ağzım bir iyileşsin, ben biliyorum yapacağımı. Böyle çok teşekkür ederim valla. Kolumda hala duruyor. Aa, şurada duruyor. Gösteremiyorum ki. Şurada duruyor. Hala devam ediyor valla bakalım. Bu şimdi çıkık. Bir tane serum yedim az önce. Gece bir serum yiyeceğim. Sonra çıkacağım. Bakalım bitecek işte inşallah. Son kan tahlilinde de bir şey çıkmadı. Ee, iki olan tedavide de herhangi kötü bir şey çıkmadı. O yüzden bitecek yani. Gene ben size hani şey yapamıyorum. E, telefonu ben çok kendim çok kendim yönetemiyorum. Hatta hiç yönetmedim kaç gündür. Elime alamadım telefonu. Oğuzhan sağ olsun. Bir de dayım ve annem çok sağ olsunlar. Çok destek oldular. Ee, böyle böyle yarın iyi olacağımın şeyini aldım. Hani yarın çok çok iyi olacağımın şeyini aldım. Yüzümdeki şişlikler inecekmiş. Bu alacağım serum dolayısıyla. Vallahi bakalım. iki dakikamız kaldı kapatmak için.
Bir dakika.
Yani üç, iki dakika olur ya. Olmaz mı?
Olur.
Böyle yani. Ee, yarın artık hani daha iyi olursam inşallah ben telefonu kullanmaya başlayacağım. Çünkü editlerinizi beğenemiyor. Yaptığınız e, destek fotoğraflarını falan filan beğenemiyor. Yakınlarım yazmış. O yakınlarıma cevap veremiyorum. Böyle söyleyeyim yani size. Hepinizi çok seviyorum. En yakın zamanda ayağa kalkıyorum. Sonra da başlıyoruz. Böyle. Bu kadar. Çok teşekkür ederim yazdıklarınız için.
Kapatayım mı yavaş?
Çok seviyorum sizi. Yarın içinde yüzüm eğer inerse sizin için güzel bir e, sürpriz yapmayı planlıyoruz. Bugünün sürprizi buymuş. Ben bilmiyordum sürpriz olacağını. Olsam biliyormuş. Böyle yani ben de çok mutlu oldum. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.